Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor oynayacağız. Ee, Survivor oynayacağız. Şu anda yanımda kuzenim Arda var. Ee, şimdi sizlerle beraber hayatta kalma mücadelesi vereceğiz. Şu anda e, ev yapacağız. Koyun bulmamız lazım. Biraz ağaç. Koyun yünüyle yatak yapacağız. Ağaçlarla işte ev falan. Hani odun yapacağız.
Ee, kanki hayır, biz şu anda e, ağaçlarla hemen odun yapmayacağız.
Ne yapacağız?
Ee, şimdi ben önceden şimdi bir tane kazma yapacağım. Arkadaşlar bu arada envanterimizi de göstereyim arkadaşlar.
He.
Ee, bu şekilde böyle güzel bir envanterimiz var. Şöyle ben size envanterimizi de göstermek istedim. Yani bence Minecraft'ın bilgisayardaki sürümü telefonundakinden daha güzel. Ben her ikisini de oynadığım için arkadaşlar biliyordum. Yani bana eğer tercihimi soracak olursanız hangisini oynayalım diye ben size e, yani imkanını, yani oynama imkanınız varsa bilgisayardakini, imkanınız yoksa da telefondakini diyorum. Yani
Ha, çünkü bilgisayardakiler daha büyük ekran, daha fazla.
yok kanka, onunla fazla bir alakası yok da daha güzel özellikler var.
Yo, bir de şeyden dolayı daha güzel özellikleri var ve daha hızlı.
Oha, direkt iron buldum.
Yemin et.
Yemin ederim bak. Hem de iki tane. Abi ben hemen kazma yapıp bunları alacağım.
Onun devamı vardır.
Vardır işte, amacım da o. Kanka onlarla hemen bize balta yapmamız lazım. Baltayla da hemen eve bir atış yaparız. Vay, ben bir keresinde videosuz oynuyordum. Ee, oyuna başladım, bir tane maden yapayım dedim. Full dime, full demir çıktı. Toprak bile çıkmadı. Yani taş bile çıkmadı kanka. Full demir, full demir. Bakar mısın ya? Kanka hayvan gibi demirimiz oldu.
E şimdi şuradan biraz daha taş toplamam lazım. Taş. Nedenini bir sorar mısınız?
Neden?
Çünkü ocak yapacağım.
Ocak.
Hı hı.
Taş fırın ocağı.
Yalnız Notch da yapmış ha oyunu.
He?
Notch da oyunu yapmış.
Aynen.
Notch kim diye bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Notch Minecraft'ın arkadaşlar kurucularından. Yani daha doğrusu kurucusu.
Evet.
Arkadaşlar benim bu yöntemimle de e, şey falan yapabilirsiniz. Yani böyle bir şekil. Şimdi size fırın nasıl yapılıyor onu da göstereyim hemen. Hızlıca. Fırınımız bu şekilde yapılıyor. Fırınımız nasıl çalışıyor? Herkesin bana ilk soracağı soru bu. Bundan sonuna kadar eminim. Evet, şu anda fırınımız çalışıyor arkadaşlar. Neden gözükmüyor? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bir tane ayrımımız oldu. Arkadaşlar burada ben bilgisayarda oynuyorum. Bunlar ne telefondan çekiyor. Ondan biraz böyle sıkıntılı olabilir. Bunlar bir şekilde ben hemen baltamızı bir yapalım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen üç tane ayrımımız oldu. Ama neyimiz eksik Bon abi? Çabuk. Of ya, şimdi evisin dükkanına gideceğiz. Ben
Ebesin nikahı neresi?
şuradan bir tane orman gözüküyordu ya. Tarihe gideceğiz ya.
Hı.
Yalnız açlıktan ben de öleceğim ha.
Benim tavuklarım var.
Öleceğim. De çiğ çiğ de yemek istemiyorum ya. Çünkü fazla bir faydaları yok. Bak sonuncu yediğim zehirli çıktı.
Hı?
Sonuncu yediğim tavuk zehirli çıktı. Öyle artık page.
Oh bitch.
Ooh, bitch. What the fuck?
Açlık on dokuz sekiz
Nasıl yani?
diye sayıyor bu.
Açlık mı? Hani?
Bak sol taraf.
Ha. Ha yok, o zehirinin etkisi.
Biliyorum biliyorum.
Yani zehir o şekilde olduğu sürece acıkmıyoruz.
Kardan adam, kardan adam yapsana.
Şimdi mi?
<laughs>
Game moda girmem lazım.
He?
Game moda gireceğim. Ya oğlum bizim zaten odunumuz varmış ya.
Hı.
Neyse ben evi beyaz odundan yapmak istiyorum. Oğlum koluma çok yaslandın lan. Hı, biraz oraya yaslan.
Oha beş tane olmuş ha. Hangi ara yaptınız oğlum beş tane ya? Benim. Evet arkadaşlar, Iron baltamız hazır. Hadi şimdi ağaç kıralım. Bana bu videoyu kaç dakikalık yapacaksın?
Yani on bir on iki dakikalık yapacağım. Şu anda altı yedinci dakikaya girdik.
Nasıl beyaz odun da yok ha. Neyse ya, yoksa da biz video haricinde bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
Ne yaptın?
Arkadaşlar şu anda game mode'a girdim.